Şimdi arkadaşlar bugün Mustafa abiyle bacak omuz antrenmanı yapacağız. Kendisinin haberi yok. Sırt diye getirttim, zar zor getirttim.
Kanka ne çalışacağım bugün?
Bacakla omuz atacağız.
Ben karınla bacak omuz yapacağım.
Ne biçim konuşuyorum yarram?
Zaten bacak için hazırlanmadım bugün yani.
Bana diyor ki ben bacağa göre yemek yememiştim diyor da. Dedim antrenman bölgesine göre yemek yenmiyor.
Ya bacakta bir tık daha işte beş yumurta yiyorsam bacak günü altı yiyorum yani. Öyle çok fazla şey yok da ama şey psikolojik olarak hazırlanmadım yani bacak için.
Bugün bugün bir de antrenman atarken hayattan size dersler vereceğiz.
Yorgun beden, yorgun gözler.
Ya odaklanıyor sanki yüz kiloya girecek.
Yok ya, bazen harbiden harbiden yoruluyorum ya gerçekten. Vücudum yorulmuyor da mental çok yoruluyor bazen, biliyor musun? Harbi söylüyorum. Millet böyle dışarıdan güldüğümü sanıyor da içimizde var ya fırtına fırtına kopuyor.
Ya herkes öyle diyor. Bir şey diyemem.
İşte bu da benim.
Yavaştan squat'la başlayalım. Çok ağır girmeyeceğiz. Yavaş yavaş bacağı, omuzu biraz sert girebiliriz. Onun dışında bir şey yok.
Mustafa ne yapıyorsun?
Ben bu işe pazartesi değil de Mustafa abi pazartesi başladı.
Ben salı girişim kaydım bile var aynen.
Sen salı mı başladın? Giriş kaydı.
Şeyden kayıtlardan bakabilirsin.
Ama basacağız. Basmak zorundayız.
Bas. Yardıma gelelim mi prenses?
Sen bunu arttır.
<clears throat> Bu arada bacak harbi kandırdın yani. Hiç bacak motivasyonum yok ya. Ne yaptı lan?
Arkadaşlar siz, siz olun. Spor kesinlikle yapın. Kesinlikle.
Siz siz olun biz olmayın sakın çünkü yapamazsınız. <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir fiziğe bir saat sonra sahip olabilirsiniz. <laughs>
Böyle bir fiziğe de hiç uğraşmanıza gerek yok. <laughs>
Abi ne yapıyorsun, nasılsın? Uğraşıyoruz ya. Senin emanet yarın bende. Allah izin verirse yarın bende.
Gel bakalım hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Uzat elini, uzat elini.
Arkadaşlar emanet derken pro, supplementten bahsettim. Başka bir şey aklınıza gelmesin.
Oğlum şifreyi supplement diye söylesene, emanet diye söyleyince insanlar yanlış anlar tabii.
Bas. Dört. Götüm kayıyor ya.
Hı?
Şş, götüm kayıyor.
Hayatın kaymış, götün kaysa ne olur oğlum.
Haydi gel. Bitti. Bittiyse gel. İç bacak.
Prenses iç bacağı yapayım.
Makineyi kırma da. Makine çok eski biliyor musun?
Ya, anlaşılıyor canım o zaten söyle.
Ne? Bayağı eski. Ama var ya bir şey söyleyeyim mi? Sana yemin ederim gıkı çıkmadı makinenin ya. Helal olsun.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum makineye sen?
<laughs> Hayır yani ağırlık kaldırıyoruz ya, yıpranmadı hiç. O anlamda diyorum. <laughs> Makineye ne yapacağım ben?
Bring a trash bag when my
Ah, yarılacak sandım altı.
killers all states, double A R P stun.
Ne yapacak?
Ne yapacak? Aşağıda omuza geçiyoruz. Hadi gel.
Kaç kilo alıyorsun ya?
Abi senin dumbbell'lar içeride, mavi pembe dumbbell'lar. Onları al gel istiyorsan.
Bak şimdi kendisi kaç kilo alacak ama yirmi kilo.
yirmi beş alırım.
Kaç kilo alıyorsun? Kaç?
yirmi beş de yirmi beşle yapmayacağım ya.
yirmi beşe istiyorsan destek alalım sana.
yirmi iki buçukla yapacağım.
yirmi iki buçuk. Buçuğu da var.
Abi erkek adam buçukla yapar biliyorsun. Hmm. Arkadaşlar zaten otuz kiloluk <laughs> hacmi var. Kendini kaldırıyor. <clears throat> Pert kaydı çıkacak sonunda. İndir biraz daha, indir de şeklin olsun.
Ay. Al.
Al diyor. Alacak kafasını birazdan.
Hadi.
Bismillah.
Al bunu da ben tutayım. Ay.
Bir, iki,
Bravo.
dört, beş.
Destek atacak.
Biz kaldıramayacağımız hiçbir şeyin altına yatmayız.
Şeye geçelim mi otuz beşe?
Ya yok, yap işte onu.
Prenses ya. Kendini de zora sokmuyor. Ama şunları otuz iki ile değiştirsek anlayabilir mi?
Gerçek mi diye baktım ben. <laughs> Lati iyi. Güle güle eskitin. Aparatların hepsi orada şey mermi gibi oluyor.
Ulan bir kilo iki kilo bile fark eder mi? Ama işte sorun şuradaki, ben kaldırabilecek.
Bugün ne yiyeceksin sen?
Hı?
Kolunu kaybetmezsen bugün ne yiyeceksin? Ben bir kere bak kulağa kadar indiriyorum. Esnetiyorum. Senin canın çıkıyor otuz iki buçuğu yaparken. Yapamıyorsan söyle. Hareketten çala çala anasını ağlattı ya. Anasını belledi hareketin.
Ya oğlum. Nefesimi ağırlığa harcıyorum.
Abi lisedeyiz. Kimseye böyle şey değil. Ben dövmeyi bir yaptırdım. Ama yine antrenmana geliyordum kol öküz gibi. Yani yaşıtlarıma göre çok iyi. Çocuklar dal yaprağı gibi geziyor. Her türlü ya. Yani sokakta yürüsen bile dikkat çekiyorsun. Hani bir şey babıyla değil. İlk önce sağlık için, ondan sonra hani görünüş, ne bileyim ilgi, alaka, odak. Belki ne bileyim yapacağın bir işte.
Peki ilaç, ilaç kullanır mısın?
Yok, imkanı yok. Bak bu yaşa kadar kullanmadım. Hani büyük konuşmayalım da bu yaştan sonra da kullanmayı da düşünmüyorum. Fiziğim iyi mi? Bence sokağa çıktım mı yüzde doksan dokuzundan iyi. Antrenman yap. Uzun vadeye yay. üç sene, dört sene, beş sene hayatının bir parçası olsun. Gidip sokakta serseri olacağına, gidip kafelere milyonları yedireceğine, üç günde, dört günde bir.
Gel bize yedir. Bizim burada serseri ol. <laughs>
Gel antrenman yap. En azından kaliteli bir yaşamın olsun.
Burada sana serserilik ortamı da ayarlarız.
Üz- O yüzden demem ki arkadaşlar, hani yapacağınız en güzel yatırım kendi vücudunuzdur. Ömrünüzü uzatır. Kesinlikle spor yapın.
<laughs> Kendi vücudunuzdan ziyade kendinize yapacağınız yatırım yani.
Abi ben
Genel olarak her şeyle alakalı bence.
aynen yirmi altı yaşındayım, daha sigarayı ağzıma sürmedim. Alkolü senede bir. Umarım kırk elli yaşına geldiğimde de aynı şekilde bu fizikte en azından bunun en azından buna yakın bir form olursa çok daha mutlu olurum diye düşünüyorum.
Umarım vücuda çok bir etkisi olmaz herhalde ama.
Bu yüzden ne yapacağız?
Bas.
Basacağız.
Yap, devam et. İndir. Bir daha birleştir yukarıda. Ağır kiloları burada tutamazsın. Bir daha yap. Bak bana. Direkt indir. Heh, aynen. Şimdi oldu, güzel oldu. Hemen bir tane arka omuz patlatalım. Face pull şurada bitsin.
Bekleyeceğiz mi?
Sendeyiz. He.
Ben ne oğlum? Bir kanal senin, şey senin, sen ne izliyorsun?
Arkadaşlar buraya, buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir yorum, ne bileyim. Öyle bir şey.
Sürekli verecek ki gelsinler.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz, herkes kendine iyi baksın.
Görüşürüz.